Mağaralarda taş yontan bir türden gezegenler arası yolculuğu hayal eden bir türe nasıl dönüştük? Hiç merak ettiniz mi? Hadi hep beraber bölgemizdeki tarihin izini sürelim. İnançla süslenmiş motifler, kanatlı aslanlar ya da krallar göreceğiz bu yolculuğumuzda. Bu yolculuğumuzda kralların, kraliçelerin sofralarına da misafir olacağız. Üzerine bastığımız bir taşın ve üstünde yürüdüğümüz bir toprak parçasının bağrında yüzlerce, binlerce yıllık tarihi koruduğunu ya da sakladığını biliyor muydunuz? Biz de bu bölgedeki her taşın, her toprağın altına bakacağız. Tarihin izini süreceğiz. Kral Yolu 1. Bölüm. Hakkari Stelleri. Milattan önce 2000'li yıllar.
Heyran derabe hoyeman o yeman çine zozana dilo yemana xude. Heyran derabe hoyeman o yeman çine zozana dilo yemana xude. Kebru kaçe ke boyeman o yeman şax deneri ya dilo yemana xude. Kebru kaçe ke boyeman o yeman şax deneri ya dilo yemana xude.
Kral Yolu'nun bugünkü durağı Hakkari. Şu an tarihi bir mezarlıktayız ve bu mezar taşları yakın bir tarihe ait. Aslında bunlar bir anlamda stel. Peki 1998'de Hakkari Kalesi'nde şans eseri bulunan Hakkari stellerinden haberiniz var mı? Hadi onlara bakalım. Stel veya stela, dikilmiş yüksekliği eninden uzun yekpare bir taştan oluşan bir yapıttır. Sözcük Yunanca stele yani dikili duran bloktan gelir. Ahşap olanlarına da rastlanmıştır. Stelin farklı şekillerde kullanılan farklı tipleri de vardır. Örneğin, özellikle Antik Yunan'da rastlanan mezar taşı mahiyetinde steller vardır. Bunlara mezar steli de denir. Amarna'da ise sınırı işaretleyen Akhenaton steli bulunur. Steller sınır işaretleri olarak da kullanılmıştır. Bunların dışında askeri zaferleri anan steller de mevcuttur. Mezopotamya'da da salt anıt mahiyetinde çoğunlukla kral buyruklarının yazılı olduğu steller bulunmuştur. Steller Antik Yakın Doğu, Hindistan ve Mısır ve bunlardan bağımsız olarak Çin, bazı Budist kültürleri ve Mezoamerikan uygarlıklarda bulunmuştur. Antik Mısır ve Orta Amerika'dan kalan büyük sayılarda steller bu uygarlıklar hakkındaki en büyük ve önemli bilgi kaynaklarından biridir. Stellerin üzerindeki yazı ve çizimler o zamana ve uygarlığa dair önemli bilgiler verir. Dünyada başlıca steller: Aksum steli, Hammurabi Kanunnamesi, İsrail steli, Meşa steli, Akhenaton steli, Palermo taşı, Raimondi steli. Dünyada bulunan, dünyanın farklı noktalarında bulunan bu stellerden sonra milattan önce 3000 yıllarına ait olduğu tahmin edilen Hakkari stelleri de mevcuttur. Hakkari sadece Türkiye'nin değil, Yakın Doğu'nun da neredeyse hiç araştırılmamış bölgelerinin başında geliyor. Arkeolog Profesör Doktor Veli Sevin, stelleri anlattığı kitabında arkeolojik açıdan Hakkari'yi meçhul ülke olarak nitelemek hiç de yanlış sayılmaz demektedir. Bölgenin arkeolojik geçmişiyle ilgili ilk girişim talihsizlikle noktalanmış, Fransız Asya Araştırmaları Derneği adına Hakkari'yi incelemek için Van'dan yola çıkan Frederick Edward Schulz 1829 yılında Başkale yakınlarında öldürülmüştür. O tarihten 1998 yılına kadar bölgede başka arkeolojik çalışma yapılmamıştır. 1998'deki okul inşaatı sırasında iş makinelerinin tesadüfen üzeri ağır yassı taşlarla örtülmüş bir mezara rastlamalarının ardından Durum Hakkari Valiliğine ve Van Müzesi Müdürlüğü'ne bildirilerek acil bir kurtarma kazısı düzenlenir. Buluntularıyla birlikte Tunç çağlarının sonu ile Demir çağlarının başlarında kullanılmış bir oda mezar ortaya çıkarılır. Yöredeki bu ilk arkeolojik çalışma Van Müzesi ile İstanbul Üniversitesi Van Bölgesi Tarih ve Araştırma Merkezi'nin ortaklığıyla yürütülür. Çalışma bittiğinde geçmişi karanlıkta kalmış bir kentin derinlerine doğru 3000 yıllık bir tünel açılmış gibidir. Hakkari'de şans eseri bulunan stellerin haberini Mersin'de kazı yaparken alan arkeolog Profesör Doktor Veli Sevin o günü şöyle anlatıyor. Hakkari stelleri 1998 yılında bir tesadüf sonucu bulundu. Kent merkezindeki kalenin eteklerinde yaşayan bir karı koca yaklaşan kış ayını düşünerek evinin arka bahçesinde toprak almak amacıyla kazı yapar. Karşılarına birden kocaman insan şeklinde steller çıkınca şaşkınlık içinde valiliğe haber verirler. Hakkari Valiliği de Van Müzesi'ne durumu bildirdi. Ben o zaman Mersin'de bir kazıdaydım. İki arkadaşımız ve bir müze uzmanı alana giderek ilk temizlik ve kurtarma çalışmalarını yaptılar. Fotoğrafları gördüğüm anda çok şaşırdım. Çünkü hiç rastlamadığımız yakın doğu kültürlerinde hiç aşina olmadığımız özelliklere karşı karşıyaydık. Yapılan kazıda 13 tane stel çıktı. Hepsi birbirinden güzel, birbirinden ilginçti. 11 tanesi savaşçı erkek, 2 tanesi kadın. Çırılçıplak savaşçıların sadece erkeklik organları bir suspansuvar içine alınarak kapatılmış, kadınlardan birisi de çırılçıplak, elinde bir testi su ve başında bir kap taşıyor. Alanda 2 yıl kazı yaptıktan sonra 19 metre batısında bir mezar ortaya çıktı. Bu mezarda tarihlememize yardımcı olabilecek çok güzel buluntular vardı. Kültürleri ve nerelere irtibatları olduğu konusunda çok zengin bilgiler verdi. Ancak karbon 19 analiz sonuçlarına göre bu mezarın stellerden yaklaşık 500 yıl önceye ait olduğu anlaşıldı. Tüm stellerde ana konu cepheden genç ve güçlü bir insan bedeninin üst kısmıdır. Bacaklar gösterilmemiştir. Çoğu tombul, kimileri de ince uzun yüzlü olan figürlerin çok belirgin bir burunları, burun üzerinde birleşen kaşları ve dar bir alınları vardır. Kabartma tekniğinde yapılmış örneklerde yuvarlak göz çukurluklarına beyaz renkli bir taşla kakma yapılmıştır. Küçük ağzı daima kapalı, dudakları ise ifadesiz ve serttir. Başlarında çoğu kez ilginç ve süslü bere ya da takke türü başlıklara yer verilmiştir. Bazen pazıları da belirtilmiş olan kollar dirsekten bükülmüş, eller ve parmaklar özenli bir biçimde betimlenmiştir. Buna karşılık gövdenin öteki öğeleri üzerinde hiç durulmamıştır.
Çıplak erkek figürlerinin bellerinde çoğu kez tarama çizgiler, üçgenler ya da zigzaklarla bezeli enli kemerlere yer verilmiştir. Kemerlerin üzerine ise daima bir hançer asılıdır. Bunların en karakteristik özelliği kabzanın namluya iki ucu açık hilal biçiminde bir balçakla birleşmiş oluşudur. Döküm tekniğinde ve tunçtan yapılmış oldukları belirgindir. Stellerde 12 kadar küçük insan figürü resmedilmiştir. Bunlardan 10'u ya da 11'i erkektir. 5'i ana figürün sağ dirseğin hemen altına yerleştirilmiştir. Burada daima oldukça genç yaşlarında bir erkek söz konusudur. Bazen başına süslü bir başlık giymiş bulunan bu figür çıplak ve süspansuvarlıdır. Bir stelin alt kısmında çıplak bir avcının topuzuyla bir leoparı avlayışı anlatılmaktadır. Sağ elinde topuz bulunan avcı sol eliyle avının kuyruğundan tutmaktadır. Burada belki de hayvanın arka arkaya iki pozisyonlu betimlenmiş olmasıyla basit bir öyküsellik söz konusu edilmeye çalışılmıştır. Aynı stel üzerinde savaşçı bir kez de atı üzerinde görülür. Yukarı doğru kaldırdığı sağ elinde yine topuz bulunan figür sol eliyle de dizginleri tutmaktadır. Burada atın tüm dizgin ve gem düzeniyle birlikte işlenmiş olması dikkat çekicidir. Aynı stelde yine sağ dirseğin altına gelecek şekilde yerleştirilmiş bulunan figür bu kez bir kadın olarak resmedilmiştir. Başında sol eliyle tuttuğu bir kap taşıyan kadının sağ kolu dirsekten kıvrılarak geriye bükülmüştür. Stellerde resmedilmiş en çarpıcı nesnelerden biri de çadırlarıdır. 3 örnekte sağ veya sol omuz üstünde, 2 örnekte de sağ dirsek altında olmak üzere toplam sayıları 5'tir. Üzerinde penceremsi küçük açıklıklar bulunur ve zigzag çizgilerle süslenmiştir. Kabartmalarda leoparlar, dağ keçileri, geyik ve yılan ya da leoparın saldırısına uğramış bir dağ keçisi gibi yabanıl hayvanlara sık rastlanır. 13 stelden ikisi farklı özelliklere sahiptir. Tümüyle lineer teknikte kazılmış olan bu taşlar üzerinde cinsiyetleri belirtilmeyen, ellerinde herhangi bir şey tutmayan silahsız figürler bulunur. Anlaşılacağı üzere Hakkari stelleri belirli bir program çerçevesinde ve yerli ustalarca yapılmıştır. Taşların işlenişinde hemen hiç değişmeyen ikonografik bir planlama söz konusudur. Ufak tefek değişikliklerle bu program baştan sona geçerliliğini sürdürmüştür. Bu ikonografik planlamaya göre steller iki kümeye ayrılır. 1. Elinde bir tulum bulunan silahlı erkekler. 2. Silahsız kadınlar.